Adana'da üç gün boyunca alışveriş merkezine saklanan hırsız üç kilogram altına yakalandı. Elinde bir poşetle alışveriş merkezine giren kişi kıyafet değiştirmeye geldim, İnşaatı görünce çalmaya karar verdim dedi. Kuyumcunun alarmının çaldığını fark eden özel güvenlik görevlileri kepengi kapalı olan iş yerinin içerisinde bir kişinin olduğunu gördü. Olay yerine polis ekipleri sevk edildi. üç gün boyunca bulunamayan şüphelinin kuyumcu dükkanındaki üç kilogram altınla yüz bin lirayı çaldığı belirlendi. Havalandırma boşluğundan sesler gelmesi üzerine şüphelinin hala alışveriş merkezine saklanabileceği ihtimalini değerlendiren polis, boşluklarda ve mağazaların arasındaki vatandaşların kullanmadığı koridorlarda geniş kapsamlı arama yaptı. Müşteri giriş çıkışlarının devam ettiği alışveriş merkezinde bazı kişilerin tavandan ses duyması üzerine asma tavan söküldü. Merdiven dayanarak görevliler tarafından arama yapıldı. Tüm giriş ve çıkışları kapatan polis bağlantılı yollarda da önlem aldı. Hareket etmekte zorlanan şüpheli havalandırma boşluğundan zemin kattaki bir iş yerine atladı. İş yerinin kapısından koşarak çıkan zanlı kaçmak istediği sırada yakalandı ve gözaltına alındı. Yorum sizde.